iki bin on dokuzda Koç burcu, iki bin on dokuz yılının Koç burcu en huzurlusu. Huzurlusunuz sevgili Koç burçları.
Ne güzel.
Uranüs'ten kurtuluyorsunuz. Düşünsenize ben iki bin yirmi dokuza kadar, belki bir daha Uranüs geçişini yirmi altıya kadar pardon anlatamayacağım. Yani iki bin on dokuzun Mart ayında Koç burçlarında misafir olan yedi yıldır huzursuzluk çıkaran Uranüs Koç burcunu azat ediyor. Koçlar artık o son yedi yıldır yaşadığı kavgayı, gürültüyü, mücadeleyi, hastalığı, sıkıntıların neyse o angarya, bütün angaryadan kurtuluyor. Koç burcu nedir?
Ne güzel.
Coşkuludur, çocuksudur, renklidir, sevilmek ister, dokunmak ister, halatır yapılsın ister. Ama Koç burcu bunları daha çok ister. Herkes ister de Koç burcu daha çok ister.
Koç burcu daha çok ister. Hı.
O biraz böyle koala gibidir. Hep sevilsin ister.
Daha çocuksu sanki değil mi?
Evet.
Daha bebeksi, evet.
Daha bebeksidir. Hemen trip atabilir. Kadın erkeği yaşı yorganı da yoktur. Yeter ki burcunuz Koç olsun. Mart Nisan'da doğmuş olun.